Merhabalar sevgili Motor bir Türkiye takipçileri, sizlere şu anda Kocaeli'den sesleniyorum. Ama burada çok zaman harcamayacağız. Buradan çıkacağız, Sapanca'ya gideceğiz. Neden gideceğiz biliyor musunuz? Isuzu'nun davetlisi olarak buraya geldim. D-Max'leri araziye sokacağız. Zaten anlamışsınızdır başlıktan da. Hatırlarsanız D-Max neden almalısın da sizlere bir şey demiştim. Ne demiştim hatırlıyor musunuz? Araçta standart lastikler olduğu için araziye sokamıyorum demiştim. İşte bugün bu durumu biraz değiştireceğiz. Çünkü burada standart D-Max'ler olduğu gibi yapılı, epey yapılı D-Max'ler de var. Ve ben bayağı bir heyecanlanıyorum çünkü bazılarını kullanabileceğiz gibi görünüyor. İsterseniz hiç lafı uzatmadan yola koyulalım. Merhabalar arkadaşlar, şu anda Sapanca'ya gelmiş bulunuyoruz ve gördüğünüz gibi hava birazcık bozdu. Ben de tabii hazırlıksız geldiğim için yakalandım. Ama sağ olsun Isuzu panço verdi bana bir tane. Bu panço ile birlikte ne yapacağız? En güzel Isuzu D-Max'i seçeceğiz. Öyle bir yarışma yapmışlar. En güzel Isuzu D-Max seçilecek birazdan. Hadi bakalım hangisi seçiliyor. Evet arkadaşlar, şu anda Isuzu D-Max'in içerisindeyim. Standart bir D-Max'teyim. Buraya geldiğimiz araçtayım. Neden? Çünkü dışarısı buz gibi. Ben de hazırlıksız gelmişim. Bir tek panço da yetmedi. Çünkü hava gördüğünüz gibi hafiften karardı. Biraz önce geçiş yapıldı. En yakışıklı Isuzu D-Max'i seçecekler. Yanılmıyorsam en yakışıklı. Büyük ihtimalle görmüşsünüzdür zaten araçları. Sizce hangisi seçilir? Favoriniz hangisi? Benim iki üç tane var. Yani üç taneyi indirebildim ama ondan sonrasını şey yapamıyorum ya. Eleyemiyorum. Bakalım halk kimi seçecek? Neyse, ondan sonra da bu araçla offroad'a gideceğim. Bu araçta da standart lastikler var. Bakalım ne olacak? Ama korkmuyorum çünkü bizi kalırsak eğer çekebilecek bir sürü araç var etrafta. Isuzu yol yardımı da var. Her şeyimiz hazır. Onun için korkmadan çamura gireceğim. Merak etmeyin. Evet, standart aracımızla offroad'a çıkıyoruz. Evet, offroad sürüşü için direksiyon şeyine parmaklarımızı sokmuyoruz. Bak takıldık kaldık. <laughs> <laughs> Olmuyor. Öyle benim istediğim gibi olmuyor. Evet, yemeğimizi de yedik. Offroad parkuruna da çıktık. Gerçekten etkilendim. Bu arada offroad parkuruna çıkar çıkmaz askıda kaldık. Ama sonuçta aracın yapabileceği bir şey yok. Askı açısı belli zaten. Ona dikkat etmek lazımdı. Ben dikkat etmeden gittim, oturttum. Onun dışında çekişte hiçbir problem olmadı. Hatta hiç four low'a bile geçmedim. Hep four high'daydım. Ama arka diferansiyeli kilitledim. Onu da belirteyim. Hile yapmayalım sonuçta. Standart yol lastikleriyle yaptık bunu. Daha bir araziye uygun lastikler yaparsanız tabii ki daha da iyi sonuçlar alacaksınız. Bunu belirteyim. Isuzu'ya çok teşekkür etmek istiyorum gerçekten. Organizasyon çok güzeldi ve hepinize de böyle bir aracınız varsa öneririm böyle organizasyonları. Çünkü etrafınızda bir sürü sizin gibi insan olduğu için eğer bir yerde takılırsanız beş dakika sonra geliyorlar, çekiyorlar zaten size. Hiçbir probleminiz olmuyor. Aynı bizde olduğu gibi. Ha bu arada şunu da hatırlatmadan geçmeyeyim ya, unutuyordum neredeyse. Benim de artık bir plaka kazağım var. İşte buyurun.
Gördüğünüz gibi ön plakayı bıraktık arazide ama ben plakaları öyle çamur içinde bırakmam, gider alırım. Yamuk yumuk da olsa alırım. Hatıradır sonuçta. Evet, Isuzu'ya gerçekten çok teşekkür etmek istiyorum. Arkadaşlar böyle yerlere gelin, çok eğleniyorsunuz. Plakanızı bıraksanız bile arada bir, tabii her zaman değil. Neyse, hepinize iyi sürüşler. Hatta sadece yol sürüşü değil, offroad sürüşler diyorum. Görüşürüz.